Merhaba arkadaşlar. Ee, tekrardan yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özür dilerim, bir süredir video atmıyorum. Ondan da e, özür dilerim sizden. Ee, ama şimdi yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anlık önümüzde önünüzde gördüğünüz şey bir mikroskop. Tanıt kendini. Konuşamıyor ne yazık ki. Özür dilerim. İsmi mikroskop. Ee, ve biz bundan şey böyle burada bir merceği var. Mercek ne diye bilmiyorsanız e, bir cam gibi, hani dürbünlerde bakarsınız, e, dürbünlerde hani vardır ya, e, şey burada buraya bir şey koyarız. Mesela kalem koyayım. Kalemi çok daha yakından bir şekilde, çok daha yakın bir şekilde görmemi sağlıyor. Aa, başladık mı? Ee, özür dilerim arkadaşlar. Şey, e, şimdi mikroskopun bir tarihine bakalım. İlk olarak e, bin beş yüz doksan yılında e, şey Zacharias Janssen diye birisi tarafından e, şey bulun, bulundu, icat edildi. Ama onun bulduğu şey çok da yani bizim günümüzdekilere hiç yakın değildi. E, yani çok basit bir şekilde yapmıştı ve çok işi kullanamıyorduk. on yedinci yüzyılda e, Robert Hooke ve Van Leeuwenhoek diye e, bir, iki kişi e, buldu ve onların kullandığı şey, yani yaptığı, icat ettikleri şey e, Zacharias Janssen'ın yaptığından çok daha e, iyiydi. Yani çok daha kolay yapılıyordu. E, Galileo Galilei de iki mercekli kullandığı e, biliniyor.
Mikroskop.
Tam açmıştım ya. Ee, şey bu benim, şimdi mikroskopumuzu tanıyalım. Bu benim mikroskopum. Çok tatlı. Aferin. Ee, burası gördüğünüz gibi hani şu kısım, şurası ve şurası optik kısım deniyor bu, bu kısıma. Ee, benim mikroskopumun türü ışıklı, ışık, ışık açılabiliyor şuradan. Ee, şuradan arkadan belirliyoruz da onu şu an göstermeyin. Gerek yok. Ee, şurada gördüğünüz gibi üç tane farklı mercek çeşidi var. Bakın kırmızı renkte var. Sarı renkte var. Mavi renkte var. Bunların hepsi farklı bir netlikte görmemizi sağlıyor. Ee, mesela şuradan mı bakıyorum? Buradan mesela şuradan bakıyorum. Buradan çok yakından görebiliyorum. Bakın çok küçük fark var ve anladığınız gibi daha yakından görüyorum. Ee, ama şimdi burada e, ince ayar ve kaba ayar var. Bunlar asıl böyle görmemizi sağ, bunlarla görebiliyoruz. Bunları nasıl şey yapıyoruz? Mesela bu ince ayar, yani çok e, az değişiklik ama önemli değişiklikleri bundan yaparız. Bu çok büyük, Ee, daha net bu, bunlarla ne aslında kısacası netliğini ve yani şurayı hareket ettiriyoruz. Şurada gördüğümüz tabanı. Ee, bununla sıkılaştırıyoruz ama çok gerek yok buna şey yapmama ama e, şey mesela buradan da ışığın e, netliğini şey yapıyorum. Ee, kısacası mikroskobu böyle tanıyoruz. Ama ben bilmiyordum ki ya. Hadi başlayalım. Tamam. Ee, şimdi size nasıl bir preparat hazırlayacağımızı öğretelim. Yani o kadar bir şey öğret. En iyisi bir şey öğrenmiş olursunuz. Tamam. Şimdi e, burada bir lamamız var. Gözüküyor mu? Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Bir cam parçası. Ee, büyük olanın uzun bir şey. Ee, daha büyük olan camımızın daha kısa bir ismi var. Değişik. Şimdi lamelimize bakalım. Lamel, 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 lamel. Bulması çok zor. Nedeninden hiçbir fikrim yok. Oh, lamel. Çok daha ince ve daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bundan dolayı kapayalım geri. Ee, kırmamışımdır inşallah. Çok keskinler, ondan dikkatli olmanız gerekir kullanırken. Gözüküyor mu bile bilmiyorum ama yine de tamam. Ee, bunlar lam ve lamel. Lamelcik neredesin cik? Tamam. Şimdi burada şansımıza şuraya bir yaprak düşmüş. Onu kullanalım. Şuraya koyayım. Ee, sonra bu ne acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Ama deney yapacağız. Şimdi bu masaya koydum. Ee, bir parça daha şey olsun diye bir parça su alabilirsin. Ee, Buna böyle bir parça, bir parçacık dokunduralım.
Neden suyu koydun peki?
Ya neden mi suyu koyduk? Çünkü daha yapışsın ve daha daha kolay olsun diye, böyle daha çok çıkmasın diye. Şimdi lamelimizi koyayım üstüne. Ama hadi hadi bak, beni zorlama yaprak. Yaprak özür. Tamam. Şimdi böyle yapıyoruz. Oo. Bir. İki. İki. Hala iki. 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 Pardon, saymayı unuttum. Işığımızı da açalım. İki.
İki. Buldum. Ah, buldum. Gelin bakın. Gelin. Ee, arkadaşlar en fazla böyle buluyoruz ama yani bu da iyidir biraz. Evet yani burada gördüğünüz gibi bu bit bir bitki mor aslında ama yani tamam. Ee, işte gördüğünüz gibi orada küpler var, yani kareler böyle. Onlar ne acaba? Onu da başka bir videoda anlatırız belki.
Bekleyin, hemen buluyorum arkadaşlar.
Aa, buldum. Gelin bakın. He, bir de bunun ne olduğunu, bu bir karınca. Ne yazık ki bir karınca katletmek zorunda kaldık. Çok özür dileriz. Biz normalde böyle şeylere hiç e, açık değilizdir ama yapmak zorundaydık. Özür dileriz. Gördüğünüz gibi çok korkunç gözüküyor. Ama başka bir canlı. Biz de bunu böyle görmemizi sağlayan şey de mikroskop.
Ha, bugün çok iyi iş çıkardın ya. Aferin. Şimdi bırakacağım seni. Şimdi her şeyimiz bitti.
Allah! Başlamışız. Özür dilerim. Bak son bir şey kaldı, hadi. Dayan, sonra bırakacağım seni zaten. Ee, tamam. Özür dilerim. O da biraz sabırsızlandı da gitmek istiyor. Şimdi arkadaşlar bu videonun ne tanıdık onu söyleyelim. Sen söylemek ister misin?
Bir saat sonra.
Tamam, bu sizi bekletir büyük ihtimalle. Ondan hemen ben söyleyeyim senin yerine. Ee, mikroskobu tanıdık kısacası. Ee, mikroskobu tarihine baktık, parçalarına baktık, preparat hazırlayıp ondan ne gördüğümüzü şey yaptık ve örnek örnek nasıl yaptığımızı öğrettim. Yani inşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ee, şey bir de arkadaşlar e, lütfen e, bunun gibi daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla severseniz paylaşmayı unutmayın. Yani sev- mutlu olurum ve gidiyorum işte. Hadi gel gidelim artık ya. Sen kal şurada. Allah ne güzeldi ya.
Please subscribe.